Siyasi baskılara maruz kalıyoruz. Ekonomik sorunlar yaşıyoruz. Ülke olarak hukuk ve adalet sorunları yaşıyoruz. Evet. Yani bu dönem gerçekten zor bir dönem benim için de. Geçen dönemi yaşadığım için. Örneğin azalan İller Bankası gelirleri. Katsayı yirmi ikiden on altıya indi. Artık eskisi kadar para gelmiyor. Şişkin kadrolarla yüksek maaşlar ödüyoruz. Sürekli artan S G K borçları var. S G K borçlarına yüzde dört buçuk faiz uygulanıyor. Her ay o faiz diğerine ekleniyor. Faizin faizi alınmaya çalışılıyor. Yani yılda yüzde altmışlara, yüzde yetmişlere varan o borçlara faizler uygulanıyor. Yani diğer borçlarla zorlanıyoruz. Yani sizler bilirsiniz, herkes aile bütçesinden ayağını yorganına göre uzatmaya çalışır. Gelirini giderini hesaplar, ona göre davranır. Bu aile bütçesinde böyledir. Ama belediye bütçelerinde eğer gelir gider dengesini oturtamazsanız, yani biz de oturtamıyoruz gelir gider dengesini. Yani bu dengeyi oturtmakta ne yaparsak yapalım çok zorlanıyoruz. Yani yerel yönetimde bu çok daha önemli. Çünkü parasızlık, gelirsizlik nedeniyle hizmet yapamazsınız ya da yaptıramazsınız. O zaman sıkıntıyı sadece belediye başkanı, sadece yönetim, sadece belediye çalışanları değil, bütün bir halk çeker. Bunun da bilincinde olmanızı istiyorum.